Ya Allah, Bismillah. İUS'un bu haberleşme ile ilgili, medya ile ilgili çalışması da ayrıca değerli. Burada tabii ki hem Türkiye ile ilgili haberlerin Boşnakça dilinde olması hem burayla ilgili haberlerin Türkçe dilinde olması çok önemli. Bu bakımdan bu alandaki bir boşluğun doldurulacak olduğunu düşünüyorum. Kısa zamanda mesafe alınması doğru insanlarla çalışıldığına delalet ediyor sanırım. Başarılarınızın devamını diliyorum. İnşallah hem İUS Saraybosna'da ve Bosna Hersek'teki başarılı öğrencilerin, hatta daha geniş Balkan coğrafyasındaki, Güneydoğu Avrupa'daki başarılı öğrencilerin bir adresi olarak temayüz etmeye devam eder. Bunda emeği geçen rektörümüze, mütevellit başkanlarımıza, vakıf başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Bizler de İlim Yayma Vakfı olarak gerek Türkiye'deki sivil toplum kuruluşları olarak İUS'un başarılı olması için üstümüze düşen ne varsa kardeş ülke Bosna Hersek için yapmaya devam edeceğiz diyorum. Çok teşekkür ediyorum.